Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Nur Baran. Bugün sizlere genç kadınlarda bireysel özelliklerin Human Papilloma virüsüne ilişkin bilgi düzeyi ve inançların HPV aşısı yaptırma niyetiyle ilişkisinin incelenmesi üzerine yaptığımız çalışmanın sözlü bildirisinde bulunacağım. Serviks kanseri dünya genelinde kadınlar arasında meme, kolorektal ve akciğer kanserlerinden sonra en sık görülen dördüncü kanser olup mortalite açısından da dördüncü sırada yer almaktadır. Bu kanserin oluşumunda en temel etken Human Papilloma virüsüdür. Serviks kanseri insidansını azaltmak ve buna bağlı ölüm riskini en aza indirmek için primer önleme büyük önem taşımaktadır. Bu kapsamda HPV aşısı cinsel aktivite başlamadan önce uygulandığında en yüksek korumayı sağlamakta ve bu nedenle 26 yaşına kadar genç bireylerde aşılamak güçlü şekilde önerilmektedir. Bu çalışmanın amacı da 18-26 yaş aralığındaki genç kadınlarda gelecekte HPV aşısını yaptırma niyetlerini ve bunu etkileyen faktörleri incelemektir. Bu kapsamda bireysel faktörler, HPV bilgi düzeyi ve HPV'ye yönelik tutum ve inançlar ele alınacaktır. Araştırmamızın soruları: 18-26 yaş aralığındaki kız öğrencilerin HPV hakkındaki bilgi düzeyi nedir? 18-26 yaş aralığındaki kız öğrencilerin gelecekte HPV aşısı yaptırma niyetleri nelerdir? 18-26 yaş aralığındaki kız öğrencilerin HPV aşısı yaptırma niyetinin belirleyicileri nelerdir? 18-26 yaş aralığındaki kız öğrencilerin HPV aşısı hakkındaki bilgi düzeyi ile aşı yaptırma niyeti arasında nasıl bir ilişki vardır? Araştırmamız kesitsel tasarım türünde planlanmıştır. Araştırmanın evreni Selçuk Üniversitesi'nde eğitimine devam eden 18-26 yaş aralığındaki kız öğrenciler oluşturacaktır. Araştırmaya katılan bireyler belirlenen fakültelerden rastgele olarak alınacaktır. Fakülteler bilim alanları, öğrenci sayısı ve öğrenci cinsiyeti dağılımı dikkate alınarak belirlenecektir. Her bilim alanından en az bir fakülte seçilecek ve öğrenci profiline ilişkin çeşitlilik sağlanacaktır. Örneklem büyüklüğü bağımsız değişken sayısı dikkate alınarak hesaplanmıştır. Her bağımsız değişken için en az 10-15 katılımcıya ulaşılması hedeflenmiştir. Bu kapsamda 21 bağımsız değişken için en az 630 katılımcıya ulaşılması planlanmıştır. Bu araştırmanın verileri literatür doğrultusunda hazırlanmış kişisel bilgi formu, HPV enfeksiyonu bilgi skalası ve HPV enfeksiyonu ve aşılamasına ilişkin sağlık inanç modeli ölçeği ile toplanacaktır. İlk anketimiz kişisel bilgi formu. Bu anket formu 3 bölüm halinde düzenlenmiş toplam 19 sorudan oluşmaktadır. Demografik ve sosyoekonomik bilgiler bölümünde 7 soru yer almaktadır. Sağlık durumu ve alışkanlıklar bölümünde 6 soru bulunmaktadır. HPV ve serviks kanserine ilişkin bilgi ve tutumlar bölümünde ise 6 soru yer almaktadır. HPV bilgi ölçeği.
Waller ve arkadaşları tarafından geliştirilen HPV bilgi ölçeğinin Türkçe uyarlaması Bozkurt Özdemir tarafından yapılmıştır. Örneğin Cronbach A değeri 0.96 olarak belirlenmiştir. 33 maddeden oluşan bu ölçek için ölçek maddeleri her doğru yanıt 1 puan olacak şekilde planlanmaktadır. Ölçekten alınabilecek maksimum puan 33'tür. Yüksek puan HPV'ye ilişkin yüksek bilgi düzeyini göstermektedir. Kim ve HPV virüs enfeksiyonu ve aşılamasına ilişkin sağlık inanç modeli ölçeği. Kim ve arkadaşları tarafından 2012 yılında geliştirilmiş olan ölçek, Güvenç ve arkadaşları tarafından 2016 yılında Türkçe uyarlanmıştır. Cronbach A değeri 0.71 ile 0.78 aralığında bulunmuştur. HPV ve HPV aşısına yönelik sağlık inançlarını değerlendirmektedir. Bu kapsamda algılanan fayda, algılanan duyarlılık, algılanan ciddiyet ve algılanan engel boyutları bulunmaktadır. Ölçek toplam 14 maddeden oluşmakta ve dörtlü Likert yapıdadır. Algılanan engel alt boyut dışındaki tüm alt boyutlar aşı ile pozitif ilişkilidir. Çalışmanın veri analizi SPSS 25.0 kullanılarak yapılacaktır. Etik boyut. Etik izinler ve kurum izinleri alınacaktır. Ölçek kullanım izni için sorumlu yazarlardan izin alınacaktır. Katılımcılardan bilgilendirilmiş onamları alınacaktır. Araştırma Helsinki bildirgeleri ilkeleri doğrultusunda yürütülecektir. Kaynaklarımız. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.